İfadesinde kutucuklara artı veya çarpı işaretleri ve uygun yerlere parantezleri kullanarak elde edilebilecek en büyük değer aşağıdakilerden hangisidir? Burada maksimum değere ulaşmamız lazım. Bu yüzden buralarda zaten 6, 5, 4 bunların değerleri büyük olduğu için buralara bir kere çarpma işlemi gelecek. Peki buraya da geldi. Ama şöyle bir şey düşünelim. 2 ile çarpıp sonra 1 ile çarpmaktansa bunların değerlerini büyütmek için şu ikisi arasına artı işareti koyup burayı paranteze alalım. Böylece işlemimiz 3 çarpı 360'a dönüşecektir. Bu da bize 1080 sonucuna ulaştırıp en büyük değeri bulduracaktır diyebiliriz. Aylin şekildeki olimpiyat halkalarına rakamlar yazmak istiyor. Bu işlem ile ilgili şunlar bilinmekte. 1'den 9'a kadar olan rakamlar halkaların içindeki 9 bölgeye birer kez kullanılarak yazılacak. Her bir halkadaki sayının toplamı birbirine eşit ve 11 olacak. Buna göre diyor yıldız işareti olan bölgeye hangi rakam gelmelidir? Hemen mavi olimpiyat halkasına bakalım. İçerisinin 11 olması gerektiğini biliyorum. Bu yüzden şuraya 2'nin gelmesi gerektiğini görebilirim. Sarı halkanın içine bakarsam 5 artı 2'den 7, 11 olması için buraya 4 gelmesi gerekiyor. Kırmızı halkaya bakalım. 8'i biliyoruz. 11 olması için şuraya 3 gelmesi lazım. Buranın kırmızı ile yeşilin kesişiminin 3 olması lazım. Artık geriye kalanları bir isimlendirme yapabiliriz. Şuraya x, buraya y dersek x artı y'nin, yani yeşil halkanın içerisindeki denklemi kurmak istersem x artı y'nin ben 8 olduğunu, yıldız artı y'nin ise şu siyah halkanın içinde 11'den 4 çıkartırsak yıldız artı y'ye ne kalacaktır? 7 kalacaktır. Böyle bir eşitlik elde edebilirim. Böylece bir de rakamlarımıza bakalım. Hangilerini vermedik? 1'den 9'a kadar yazalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9'a kadar yazalım. 2'yi, 3'ü, 4'ü, 5'i, ondan sonra 8'i ve 9'u kullandık aslında. Geriye ne kaldı? 1, 6 ve 7. Ben şunu biliyorum ki yıldıza ya da y'ye 7 veremem.
Bu yüzden x'e 7 diyebilirim. X'e 7 dediğimde y 1 olacaktır. Y 1 olunca yıldızda da 6 rakamı kalacaktır. Bu da bizi B seçeneğine ulaştırır. Yukarıdaki şekilde dairelerin içindeki sayılar hemen altındaki iki dairenin içindeki sayıların toplamına eşitmiş. Buna göre A yerine hangi sayı gelmelidir? Mesela şuradaki dairenin 2 artı 5'ten oluştuğunu söylüyor aslında bize. Hemen bize verilenler üzerinden gidelim. 6 artı bu dairenin toplamı 15 olacak. Bu yüzden buraya 9 gelebilir. Daha sonra 15 ile bir şeyin toplamı 17, 27 edecek. Onun için buraya 12 gelebilir. 12'yi elde etmek için 9 ile 3'ü toplamamız lazım. 5 ile 3'ün toplamı 8'dir. 7 artı 8'den burası 15 edecektir. Burası 20 edecektir. 20 artı 27'den burası 47. Burası şuradaki dairemize de 20 artı 15'ten 35 sayısı gelecektir. Böylece A'yı biz 35 artı 47'den ne buluyoruz? 82 buluyoruz. Kümesinden en az kaç eleman atılmalı ki geriye kalan sayıların çarpımı bir tam kare olsun? A kümesi var. İçerisinde 1'den 17'ye kadar olan sayılarımızın hepsi var. Hemen burada 1'den 17'ye kadar olan sayılarımızın asal çarpanlarını ayırdım ben şu bölgede. Buradan ilerlersek bunların hepsi çarpım durumunda olacağından bir tam kare elde etmesi için çarpıyorduk bu A kümesinin içindekileri. 2'den 15 tane olduğunu görüyorum. Tam kare olması için 2'den bir tane artıyor. Burada 3'ten 6 tane var. Bu bir tam karedir. Çünkü 3 üzeri 6 olup bu bir çift, üstü çift olduğundan tam kare ifadeye bizi ulaştırabilir. Burada bir sıkıntımız yok. 5'ten 3 tane olduğundan 2 tanesi bizi tam kareye götürür, bir tanesi artar. 7'den 2 tane olduğundan burada da tam kareye götürür. 11, 1 tane, 13'ten 1 tane ve 17'den 1 tane olarak bunların hepsi atılması gereken sayılardır. Hemen şuraya bakalım. 5'ten de bir taneydi. Hemen buraya bakalım. Bir kere bunlar kesinlikle atılacak 3'ü. 5 ile 2'nin yerine bunların çarpımı olan 10 sayısını atarak daha az sayı atmış oluruz. Bu yüzden 5 ile 2'yi bırakırız. Bunun yerine 10 sayısını atarak 10'la beraber 11, 13 ve 17'yi de atarak en az 4 tane sayının atılmasıyla tam kare sayıya ulaşmış oluruz.
Sibel yukarıdaki şekilde her bir dairenin içindeki sayı komşu iki dairedeki sayının toplamına eşit olacak şekilde dairelere tam sayılar yazmak istiyor. Buna göre soru işareti yerine hangi sayı gelmelidir? Her bir dairenin içindeki sayı komşu iki dairedeki sayının toplamına eşitse şuraya 5 artı 3'ten 8'in gelmesi lazım. Aynı şekilde şuraya 8 ile eksi 5'in toplamı 3'ü verecektir. Burada da yine eksi 3 ile 8'in toplamı 5'i verecektir. Bu sefer eksi 3 elde etmek için 5 ile eksi 8'in toplamı olması lazım. Aynı şekilde eksi 5'i elde etmek için de buraya yine eksi 8 gelecektir. Peki şimdi soru işaretli bölgeye bakalım. Buraya ne gelecek? Soru işaretine gelelim. Normalde eksi 3 ile neyi toplarsam eksi 8 eder ya da eksi 5 ile neyi toplarsam eksi 8 eder diye bakacağım. Buraya bir kere iki tarafın eşitlikleri aynı olmadığı için aslında şuradan baktığımda burası için buraya eksi 3'ün gelmesi gerekirken buradan baktığımda eksi 5'in gelmesi gerekiyor soru işareti yerine. Ya da şöyle baktığımda da eksi 16'nın gelmesi lazım. Yani buradan da anlaşılacağı üzere soru işareti yerine bir sayı gelemez, böyle bir sayı bulunamaz diyebiliriz. N faktöriyel sayısını tam olarak bölen 6 farklı asal sayı olduğuna göre n'in alabileceği değerler toplamı kaçtır diyor. Bir kere 6 farklı asal sayı barındırıyorsa n içerisinde 2, 3, 5, 7, 11 ve 13 bunlardan biridir. Bu yüzden n'in en az 13 faktöriyel olabileceğini söyleyebiliriz. Buradan 14, 15 ve 16 faktöriyelleri de alabilir. Ama 17 faktöriyeli alamaz çünkü bu sefer 7. bir asal sayı işin içine girmiş olacaktır. 13'ten 16'ya kadar olan değerleri alabileceğinden 13, 14, 15, 16'yı topladığımda 58 sayısı n alabileceği değerler toplamına eşit olur. 3 basamaklı 3 sayının toplamı kaç farklı değer alabilir diyor. Minimum olarak her bir sayının 100 olduğunu düşünürsek 3 sayıdan 3 çarpı 100'den 300 edecektir. Maksimum olarak da 3 basamaklı olduğundan yine maksimum 990 sayısı olabilir her bir sayı. 3 sayıdan bunların da yine toplamı 2997 edecektir. Buradan son terim eksi ilk terim, son eksi ilk, böyle artış miktarı olan 1 artı 1 yaparsak yani 2997 eksi 300 artı 1 yaparsak 2698 sonucuna ulaşırız. Bu da bize A seçeneğini verir.